Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Lazar Samardzic için artık son noktada, artık an meselesi e, Samardzic transfer etmesi. Ayrıntılarıyla aktaracağım. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. E, transfer haberleri için abone olabilirsiniz. Hadi hemen videomuza geçelim. Fenerbahçe'de somut gelişmeler yaşanıyor Samardzic adına. Baktığımızda yer alan haberlere göre Fenerbahçe Serie A ekibine bonuslarla birlikte yirmi milyon euroluk bir teklif yaptığı kaydedildi. Ve bu yirmi milyon euroluk bir teklifin karşı taraf için olumlu olduğu ve transfer teklifini nihayete erdirebilecekleri belirtildi. Ve transferinde gelecek haftanın başından itibaren somut gelişmeler yaşanması da ifade edildi yazılan haberde. Udinese'de, Udinese cephesinde bu teklif için müzakereler devam ediyor ve Udinese yirmi milyon euroluk teklifi ise gayet iyi görüyor ve bunu kabul edebileceği belirtiliyor. Fenerbahçe adına gerçekten güzel bir teklif oldu. Fenerbahçe Lazar Samardzic'i alırsa gerçekten kadrosuna önemli bir oyuncu katmış olacak. Bakalım neler olacak, hep beraber göreceğiz. Ve bu transferin ise bir an önce bitirilmesi adına yoğun bir mesai verildiği de yine altına çizildi. Fenerbahçe'nin yoğun bir mesai içerisinde olduğu belirtildi bu transfer için. Mourinho'nun istediği belirtiliyor. Yorumlara düşüncelerinizi yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.